Ne zaman başlar hocam? Ne oldu bir yere mi yetişeceksin? İşim var kızım toplantıya gideceğim. Acelem var. Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih. O zaman bir şey de karışma canım. Nasıl evlenme teklif edersiniz? Ahmet demiş ki alt yüzüğü yarın gel işe başlasın. <laughs> ne söyledim yemek birinin ısmarlaması. Fark etmiyor oğlum senin için. Ama illa da spesifik bir örnek istersen İskender. En sevdiğim şarkıcı kim? 2035. Rahmetli Burulay. Burulay öldü mü? Öldü lan. Öldü oğlum. Ulan Ajda Pekkan cenazede bir ağladı. İşsizlik oranı açıklandı. İşsizlik yüzde on. Yaz. Çalışma oranı yüzde 90. Çiftçinin elinde kaldı. Hadi buna da pozitif bir açıklama. Çiftçi limonataya doyacak. Yakışıklı başka bir doktor bulursun. Hmm. Kim? <gülüyor> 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 e taş gibi atın dedin dün. Ne? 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 Doğru. Ben öyle bir şey demedim Açar ya. Ben öyle bir şey der miyim ya? Öyle bir şey dedin mi? Demedim. Tamam. demedim. Öyle bir şey demedim ki ben. Ben Ben bir hanım efendi hakkında şikayetler bulmak Evet tam karşımda şu an geldi. Ne mi yaptı? Arkadaşlar bu filtreyi hanginiz yaptı? Kurumuş boğazım Bekliyorlar yol altında onlar Bir gün beni sorarlarsa susçam Çakal yaptım ben bu gemi <laughs> Senin de Yap bir cigala bizi gömman Yapıştı binceden düşüşe geçmeden Bizi bir zirveye çek Böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var Yukarıdan bir ses yükseldi <laughs> bir şey söyleyeceğim, Dansı neresi insanları kötü etkiler? Dans, müzik, arkadaşlar yani o kadar çok dizi var televizyonda. Tecavüz sahneleri var, şiddet sahneleri var. Kadınlar öldürülüyor dizide, bunlara hiçbir şey demiyorsunuz. Ben sevdiğim bir şarkıya dans etmişim, bu mu kötü örnek? <laughs> ne derse desin. Ne derse desin. Çünkü etraftan benim dedikodumu yapacak kişinin zaten benim hayatımda kıymeti olamaz. Kıymetsiz bir insanın da benim için ne söylediğinin ne önemi var? Dış kapının dış mandalı. Sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun? Geri kapatıyorum. Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for. Like we are. Erkekler depresyona girdiğinde ilk nerelere etkileniyor Bir düşün istersen. Ne diyorsun sen Yıldız ya? Öyle mi oluyor? Sen ne anladın bilmiyorum da ben beyinden bahsediyorum. <laughs> Nasıl yiyeceğim? Ah, bir... Nasıl yiyeceğim? Bir Niye geldim bu ah, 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 ah. ben buraya? Niye geldim? İyi e, niye geldim ben buraya? Geçen sene başım ağrıyor diye gittim iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir niye iki kere çekiyorlar? İkinde bulamadılar mı beynini? <gülüyor> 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 Buna bak be, şu gülüşün güzelliğine bak, aslan parçası. Sen nasıl bir şeysin ya? Nasıl bir şeyim? Güzel bir şey. Şu an o kadar güzel görünüyorsun ki sana ben ilaç olabilirim. <laughs> Hayır, tabii ki de havaya gir diye söylüyorum. <laughs> Halil Can benimle birlikteyken seni hiç aramıyor. Oğlunuz da benimleyken sizi hiç aramıyor. Erkek milleti işte. <laughs> Milyon versen değişir. Bakma yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız. <laughs> Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çaya içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi? Ya 86 e kere aramışsın. Sen hiç gurur yok mu be adam? Gurur mu? Aşıkta gurur aramak çamaşır makinesinde çorabın tekini aramakla aynı şey. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzımda onlar gün beni sorarlarsa suscam. Özlüyor musun? Kızın adı Özlem amca. Ben ne yapayım? Erkek adam özler oğlum. Ama özlediğini gizler. Murtaza. <Sessizlik> tabi oğlum ne Başka konum var oğlum. Senin neşen pek yerinde. Durum Kılı, hayırdır, O da nadir Abi ha hayırım. Ya hadi Murtaza hadi ya. E bu kadar altına ne olacak? Bizim de kozumuz sinek olmasın mı ha abi hayırım. Zaten bütün çocuklar temizdir. Hiç çocuk olur hocam. Hayat çocukları kirletiyor, Biz buna büyümek değil. O kadar. Ne kadar ittisal olur. Yasa ha, ha. Tarafını seç. El verdi gençlere kafanıza sıçacağım karışır mahalle karışır işler Kazası belası 10 sene döşek En kadar çocuklar her öne düşer Edimese Tek hemen ağa ya, ya da bu yere dal Bu ne biçim iş böyle kariyere bak Ne demiş Yılmaz babamız? Ben en azından katilini tanıyorum Fakat sen Bir gün size bilmediğim bir yürütte Kimur diye gideceksin namusu ve şerefi ölene kadar korumak. işte bütün mesele budur. Bir kaybettin mi her türlü kötülüğe, pisliğe buluşuverir. Öyle şeref gazeteden kupon keserek alınmaz. Bir insanda ya vardır ya yoktur. Vay be. Ne zaman öleceğini öğrenen insanlar, kimisi parasını ne yapacağını merak etti. Kimisi helallik istedi, kimisi de itiraflarda bulundu. Ama kimse sevdiklerine seni seviyorum demedi. Her an ölecekmiş gibi sarılın sevdiklerinize ve onları sevdiğinizi hatırlayın, hatırlatın. Kim bilir, belki de vaktiniz olmayacak.